Lay la lay lay la lay la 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 lay la lay. Bir hafta sonu daha geliyor bi bak şimdi. Semtte seni görmenin delice var hevesi. Heyecanım bir yanda, mutluluğum bir yanda. Ama sen yoksun ki bekliyorum burada. McDonald's'ın önünde bi bakmışsın yıldızda. Semti tavaf ediyorum senin güzel aşkında. Çıkmıyorsun karşıma, saklandın mı sen yoksa? Hadi oyun oynama ne olur gel yanıma. Mezun olsam bile ben gidiyorum okula. İşten gelir gelmez doğruca çıkışlara. Belki çıkarsın sen orada da karşıma. Belli olur mu işin merak ettim vallaha. Senden sonra kimseyi çok sevemedim ki ben. Hep bir güvensizlikler, yalanlar ve dümenler. Ellerinde sigara, ağızlarda küfürler. Peki ya sevdiğimizde bunlar neden giderler? Sorulara bi cevap arıyorum köşede. Takıldığımız mekan canlanıyor gözümde. Gülerek geçiyorum bakınca ben eskiye. Hayatında mutluluklar güle güle sana be.
Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la.